De şu anda Aksaray maskotu Malki, Aksaray Malaklısı olarak da şu anda bu defada ev sahibi Kuzeyboru oyun alanına geliyor. İlk altılarını hemen sizlere aktaralım. üç Janset Cemre Erkul, dokuz Büşra Kılıçlı, on Edina Begiç, on bir Gamze Kılıç, on üç Sera Wuhayt ve yirmi üç Gaila Gonzalez ilk altısıyla mücadele edecek. Takım kaptanı Merve Tanyel. Manşet pas Gamze'den, sert smaç, blok out. Sayı Kuzeyboru'nun. Pasör çaprazı Gaila Gonzalez ikiden yaptığı hücumda takımına sayı kazandırdı. üç ikilik üstünlük sağladı. Gaila Gonzalez geçemedi. P T T sayı Kuzeyboru'nun oldu. Ve farkı da ikiye çıkardı ev sahibi ekip. Şu anda dört ikilik üstünlüğü var. Gaila Gonzalez kullanacak. Pasör çaprazı Kuzeyboru'nun. Konuk ekip P T T. Woolhite karşıladı. Gaila Gonzalez'ten plase çok etkili. O boşluğu çok iyi gördü. Bloğun arkasında müdahale şansı bulamadı ev sahibi ekip şimdi de servis kullanıyor. Bu defa Merve Çepni. Woolhite. Manşet pas. Gaila Gonzalez'ten plase, topu oyunda tutuyor P T T. Dörtten hücum yapma isteği. Woolhite yine manşet pas. Dilek'ten ardından adeta havuzda boşta kalan topa herkes P T T oyuncuları. Mirkovic, Gamze, Gaila Gonzalez topu oyunda tutuyor. Savunması çok iyi. Şu ana kadar P T T takımının hücumları karşıladıktan sonra avantaj top Kuzeyboru'da. Bu defa dörtten hücum yapıyor. Blokta yükseklik kazanan top. Mirkovic yine dördü tercih etti. Ardından top bloktan çıkacak mı? Çıkmıyor. Blok sayısı bu arada Kuzeyboru'nun oluyor. Burada işte bakın dört numarayı tercih etti. Merve Tanyel sert smacı. on sekiz on dört. Fark dört sayıya iniyor. Servisi Gaila Gonzalez de kullanacak. Gaila Gonzalez. Top dışarıda. Çok az farkla dışarı gidiyor. Takımı ikinci ve son mola hakkını kullanmayı tercih ediyor. Şu anda yirmi on dört üstünlüğü var P T T'nin. altı sayı geri ev sahibi takım. Bu da rakip için büyük bir avantaj. Servis kullanıldı. Dilek, Gamze ardından dörtten hücum yapmak istedi Edina Begic'le. Bu defa karşılık vermeye çalışıyor P T T. Dilek'ten manşet pas. Gaila Gonzalez geri at hücumunda top rakip alandan çıkmıyor.
yirmi iki on yedi. Burada işte geri at hücumunda birden çok sert smaç Gaila Gonzalez. Şu anda skor yirmi iki on yedi, fark beş sayı. Manşet pas Mirkovic'ten. Bu de, bloktan dönen top. Dublajda başarı var. Bir kez daha dördü tercih etti. Bu defa bloğu geçemiyor. Bloğu geçemiyor. Kullanın ardından servis kullanılacak. Bir servis kullanacak. Çok önemli bir an ve set sayısı için konuk takım servisi kullandı. Banttan karşı alana geçiyor. Gaila Gonzalez top oyunu alan içerisinde. yirmi dört yirmi bir. üç sayılık bir avantaja sahip P T T takımı. Şimdi işte burada Kuzeyboru oldu ama Kuzeyboru birinci sette aynı şekilde devam ettiremedi. Seti böylelikle P T T takımı kazanmıştı. Mirkovic bu defa dörtten hücum yapıyor Merve Tanyel'le. Gamze pasında ve Gaila Gonzalez sahne alıyor. İki numaradan yaptığı hücumda sert smacı rakip alandan dönmüyor Gaila Gonzalez'in. Şimdi de takımın pasörü Mirkovic. Servisi kullandı Mirkovic. Gamze. Gayla, Gaila Gonzalez. Sürekli çaprazını. Gamze. Gaila Gonzalez. Müthiş bir smaç Gaila Gonzalez'ten. Burada işte Gaila Gonzalez'in sert smacı paralelini tercih etti. Bunda da isabet sağladı. Şu anda hücum karşılamak için libero Sinem Bayazıt oyunda. Kuzeyboru takımında Gaila Gonzalez. Eşitlik, eşitlik var ikinci sette. Gamze. Gaila Gonzalez. Yine aynı şekilde bu defa geri at hücumunda arka turda Gaila Gonzalez geri at hücumundan takımına sayıyı kazandırıyor. Dominik Cumhuriyeti'nde demiyor Büşra. Ve skora yedi yedilik eşitlik geldi. Woolhite karşıladı. Gaila Gonzalez'ten plase. Banta çarparak karşı alana düşüyor. Biraz şans sayısı adeta şöyle de diyebiliriz. Şans Kuzeyboru'dan yana, şanssızlıksa P T T'den. Burada işte Merve Tanyel.
Bu arada Gaila Gonzalez topu dışarı gönderdi. Maya Savic sayıyı kazandırmıştı. Gamze dört numaradan hücum yapıyor Kuzeyboru. Bloktan dönen top, dublajda başarı var. Bir kez daha dörtten hücum yapmak istedi. Karşılık verdi P T T. Dublajda topu oyunda tuttu konuk takım. Rally devam ediyor bu arada. Arka alanda topu oyunda tutan Sinem. Gaila Gonzalez top çıkmadı. Bloktan seken top rakip alanda kalıyor. Gaila Gonzalez ilk sette iyi başlamıştı ama devamını getiremedi. Bu sette ağırlığını koymaya çalışıyor şu anda. Dominik Cumhur servis kullanıldı. Gamze. Gaila Gonzalez bu top çıkmadı. Arka alanda paralelini tercih etti Gaila Gonzalez yine burada. Bakın Maya Savic topa müdahale eden isim ama yeterli olmadı. Gaila Gonzalez. Fileye çok yakın gelen top. Karşılayan Dilek. Gaila Gonzalez sert smaç. Arka arkaya paralelini tercih etti. Ve bunda da başarı sağladı. Gaila Gonzalez'le skora bir kez daha denge geldi.
Salona çok ihtiyacı var.
Kuzeyboru. Şu anda P T T'nin on sekiz on altılık üstünlüğü var. Topa daha yakın, kendinden emin bir şekilde smaçla cevap verdi ve on dokuz on altı fark üç sayıya çıktı. Plase ve top oyun alanda kaldı. Bu defa Gaila Gonzalez'ten plase geldi. Rakip alandan çıkmadı bu top. İkili değişikliğe gidiyor. on sekiz ve on beş numarasıyla servis hatası geliyor. Servis hatası. Servisi Woolhite kullandı. Rakip alana kaçırılan top. Avantaj top P T T. Kısa pas hızlı hücumda. Bu hücuma karşılık veriyor. Yine dörtten plase geldi. Topu oyunda tuttu Kuzeyboru. Ardından Gonzalez'ten plase. Bu top karşı alandan çıkmadı. Ve böylelikle karşılaşmanın ikinci setini yirmi beş yirmi üç kazanıyor Kuzeyboru. Böylelikle setlere bir birlik denge getiriyor.
Boru oyuncuları altı üç oldu. Fark üç sayıya çıktı tekrar. Gamze, Gaila Gonzalez blockout. Sayı Kuzeyboru'nun. Kadar değerlendiriyor. P T T takımı yine beş numaraya gönderilen plaseye cevap veremedi Kuzeyboru. Gaila Gonzalez'ten bu defa plase. Plaseye plase ile karşılık verdi. Kuzeyboru takımı beş sayı geriye düştüğünde şu anda on dört servis kullanıldı. Gamze, Gaila Gonzalez bloktan sekiyor, oyun alanında kalıyor top. Sayı Kuzeyboru takımında Yaren Işık dahil oluyor. Orta oyuncusunu değiştirdi. Ve bloğun müdahalesi var. Manşet Ezgi'den. Arka alanda top dışarı gidiyor. Bloktan seken top dışarı gidiyor. Sayı Kuzeyboru'nun oldu. Setin kritik bölümüne de yirmi on iki, sekiz sayı farkla önde girmeyi başardı. Bloktan dışarı gitti, yirmi üç on iki oldu. İrem bir plase daha, buna cevap verdi P T T takımı. Avantaj top. Bunu değerlendirmeye çalışıyor ama kaybediyor avantajı. Kuzeyboru için avantaj top şu anda. Gaila Gonzalez'ten sert smaç. Top oyun alanında. Gaila Gonzalez hem bloğu aşıyor, topu da rakip alanda öldürüyor ve böylelikle farkı ona indiriyor. Şu anda yirmi üç on üç durum sevgili izleyenler ve Kuzeyboru P T T'nin on sayı gerisinde. Aksaray Spor Salonu'nda onun etkili smacı, sayı P T T'nin olduğu üç iki. Gamze Gonzalez top oyun alan içinde. Gaila Gonzalez'in smacı etkili oluyor Kuzeyboru takımında. Tekrar skora üç üçlük denge geldi. Gonzalez kullanacak şimdi servisi. Gonzalez. Etkili bir servis. Ace geldi. Gamze plaseyi bıraktı. Son anda bir dokunuş. Top içeride. Oyun devam ediyor bu arada. Gaila Gonzalez top blokta kalıyor.
Gamze. Gaila Gonzalez. Çok sert maç. Gaila Gonzalez oldukça hırslı bir hücum yaptı bu bölümde. Yavaş yavaş da artık yine bir geri at hücumu. Gaila Gonzalez teması var. Blok teması var. Sayı Kuzeyboru'nun. on dört on üç şu anda durum. P T T önde. Gamze. Gaila Gonzalez top dışarıda. Evet, out kararı geldi. Top dışarı gidiyor. Kullanıyor şimdi servisi. on dokuz on altı üstünlüğü var ev sahibi takımın. Bir etkili servis daha. Top oyunda kalacak mı? Avantaj top Kuzeyboru'da Gamze. Plase, bu top çıkmıyor. Gaila Gonzalez aşıyor. P T T Yasemin Özel'le yirmi on yedi fark üç sayıya iniyor. Gamze. Gaila Gonzalez blok out. Gaila Gonzalez bu setin en skorör oyuncusu ev sahibi takımda. yirmi bir on yedi. Farkı tekrar dört sayıya çıkardı. Büyük bir avantaj elde etti. Kuzeyboru P T T karşısında top oyun alan içinde. Woolhite dört numaraya alana düşüyor top. Blok sayısı blokta da sevgili izleyenler P T T'nin ve böylelikle farkı Gamze. Gaila Gonzalez'ten plase karşılık verdi P T T buna. Şimdi geri at hücumunda bir plase de P T T takımından Gaila Gonzalez'in smacı top bloktan dışarı gitti. yirmi üç yirmi oldu. yirmi üç yirmi oldu ve böylelikle farkı üç sayıya kadar tek top çıkmıyor. yirmi dördüncü sayısı bu. yirmi dört yirmi iki. Şimdi de P T T şimdi de servisi kullandı. Gamze, plase Gamze'den topu oyunda tuttu, manşet pas. Dörtten hücum yapma şansı. Sert maç. Bu top dışarı gidecek mi? O topu oyunda tutuyor. P T T takımı ardından bir kez daha hücum şansı. Set sayısı için hücum ediyor. Gaila Gonzalez seti alıyor. Gaila Gonzalez'in sert smacıyla set Kuzeyboru'nun oluyor. Türkiye Voleybol Federasyonu Voleybol T V YouTube kanalında diğer karşılaşmada Fenerbahçe'nin deplasmanda Aydın Büyükşehir Belediyesi ikilik eşitlik var. Ve bu karşılaşma öncesinde Kuzeyboru dördüncü sıradaydı yirmi beş puanla ev sahibi ekip. Gaila Gonzalez'in smacında topu oyunda tutmayı başardı. Şimdi bir kez daha hücum şansı elde ediyor. Yine Gaila Gonzalez, bu defa top çıkmıyor. Gaila Gonzalez'in arka arkaya hücumlarında topu.
Avantajı iyi değerlendirdi. Bakalım bu karar setini kim tamamlayacak? Beşinci sayıyı bulunduğunda maç tamamlanacak. on beşinci sayıya ulaşan takım da maçı kazanmış olacak. beşinci seti, karar setini kazanarak ardından dört numaradan hücum yaptı ama ikili blok buna müsaade etmiyor. P T T'nin köşeden yaptığı hücuma karşılık verdi. dört numarada işte Hümay'ın sert smacına ikili blok oyun alanı içerisinde. dört numaradan etkili hücum yaptı Kuzeyboru takımı. Aslında hücumdan sonuç alamadı P T T. altı iki oluyor. Farkı dört sayıya kadar çıkarıyor. Mücadelenin şu anda karar setindeyiz. Kuzeyboru'nun dört farklı üstünlüğü var. Mirkovic ile Yasemin top oyunda, manşet pas. Ardından Gaila Gonzalez top dışarı gidiyor. Ara. Özellikle P T T takımında baş antrenör Tolga Ateş şu anda yedi iki Kuzeyboru'nun üstünlüğü var. P T T takımında dahil olan isim Levinska oldu. Levinska şu anda oyunda. Pasör ve çapraz ikili değişikliğe gidiyor. dört numara Özlem Tuğral da oyunda. Bu arada Gaila Gonzalez. Gaila Gonzalez rekora doğru koşuyor. Sayı rekoruna doğru giderek de bu sıktı işte bir anda sayı ve P T T karşısında farkı sekiz sayıya çıkarmıştı. Servis kullanıldıktan sonra Özlem'in pasında plase bloğun arkasına etkili oluyor.
Moral bozmak yok. Moral bozmak.
Gaila Gonzalez uzanamadı. Özlem Tuğrul'un pasında dört numaradan plase ile hücum yapmayı tercih ediyor. Hümay servisi kullandı. Kısa pas hızlı hücumda dönen top, dublajda başarı var. Gamze bloğun arkasına plase, top oyunda tutma çabası. Arka alana gönderilen yerde Woolhite var. Bu defa bu plaseye cevap verdi. Gaila Gonzalez'le de rally'yi bitirmiş oldu. on üç altı. Fark yedi sayıya indi. Gamze. Edina Begic. Ardından top oyunda. Bir kez daha hücum şansı. Dilek. Bir plase Gonzalez'ten. Özlem. Bir hücum daha Levinska. Dilek. İkide Gonzalez var. Bakıyoruz.
Sayı Kuzeyboru'nun on dört altı ve karşılaşmanın karar setinde büyük bir mücadelenin ardından rakibi karşısında sağladığı üstünlükle farkı artırmıştı. Şimdi maç sayısı için servis kullanacak Kuzeyboru. Tribünlerdeki heyecanı, tempoyu ekranlara. Servis karşılandı. Manşet pas. Woolhite sert smaç tam çaprazda oyun alanı içinde. Woolhite'la karşılaşmayı, o karşılaşmanın karar setini on beş yedi önde tamamlıyor. Mücadeleyi de üç iki kazanıyor. Büyük bir çekişme içerisinde geçen karşılaşmada Aksaray Spor Salonu'nda Kuzeyboru P T T'yi üç iki yenmeyi başardı. Alınan bu sonucun ardından Kuzeyboru yirmi beş olan puanını yirmi yediye çıkarırken P T T ise on iki olan puanını on üçe çıkardı. Evet, bir yayınımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz sevgili izleyenler.